Bismillah diyelim. Molla demek öyledir. Molla demek bir merkebe yüklersin bir şeyi bir yerden bir yere taşır ya. Mollalık öyle bir nimettir ki Allah'ın Celle Celaluhu El Alime Celle Celaluhu sıfatından çıkardığı alimler. Ama hangi alimler? Bak sahabe, tabin, tabini tabin. Bunlar çok kıymetlidir. Yani yeryüzünde en kıymetli El Alemi Celle Celaluhu sıfatını taşıyan alimlerin, o gerçek alimlerin olduğu vakittir. Mürşidler hem alimdir hem de Rabbani alimdir. O öteki türlü normal mollalar bu ilimi, o alimlerden gelen ilimi sırtlar, bir sonraki ölene kadar taşır, bir sonraki alim ondan devralır. Kayde böyledir. Alim bunları bilmek zorunda. Alim şeriatı bilecek. Alim itikadı iyi kötü bilecek. İlimle hareket edecek. Yani ilimle anlatacak. Gelene de anlatacak. Gönderildi bir yere vaaz edecek. Orada da anlatacak. Alim bıkmayacak. Alim ama bu itikadda olacak. Peygamber varisine bürünmeyecek. O üzerindeki emaneti bilecek ki Ebu Hanife Hazretleri'nin, İmam Muhammed'in, İmam Yusuf'un, yani o güzel zamanın mübareklerin İslam'ı toparlayıp da kitaplaştırması nasip olmuş o büyük alimlerin söylemlerini taşıyacak. İçine bir gram eklemeyecek. Müçtehitlik yapmayacak, müceddilik yapmayacak. Molla adam böyle olacak. Ve o ilimle amel etmeye çalışacak. Molla hem dini, yani dini bilgileri taşıyor, ümmete anlatacak, yani bildiğini anlatacak, okuduğunu anlatacak, garantili anlatacak. Zanla yasak, sanmadan anlatmayacak. Sonra onun imtihanı ekstra ne olacak? İlmiyle amel etmesi lazım. Onun peşine düşecek. İlmiyle amel ettikçe o insan, o molla kıymetli olur. Allah ona kıymet verir. Öteki türlü bu idrakları olmayan bir molla, yani bizi böyle diye kızıyorlar ya insanlar cami imamların çoğuna. O moda döner. O moda girer. O güzel olmuyor. O hoş olmuyor. Allah için hizmet edecek. Alimlere hizmet edecek alim. Bir molla unutma. Gerçek alimlere hizmet edercesine hem Rabbani bir mürşide de bağlıysa bu molla, hem Rabbani alim olan şeyhine hizmet edecek, hem de hep mutlu şekilde taklidi olmak da kaydıyla İmam-ı Azam'a, İmam Şafii'ye, İmam-ı Malik'e, İmam-ı Hanbel'e hizmet edecek.
Hadis alimlerine hizmet edecek. İmam Buhari gibi, yani bunlara hizmet edecek. Hep diyecek ki Allah için bu benim vabalimdir. Bunları yapacağım ben. Kendi kendime böyle şey yapmayacağım. Sanki ilimin sahibiyim gibi triplerden sakınacağım. Mütevazı olacağım. Allah için yapacağım. Niyetin Allah için yapacaksın. O zaman zaten Allah Celle Celaluhu rızasında olmuş oluyorsun. Şimdi senin yaşantın, biz burada görüyoruz, anlatıyoruz. Senin yaşantın hem Allah'ın rızasına uygun, hem Sultan Saki'nin rızasına uygun. Sen yat kalk, bundan böyle yapış, bu seni taşıyacak. Çünkü kibir alimlerde çok olur. Teslimiyet alimlerde zayıf olur. Tamam. Bak senin teslimiyetin hele hele Gavs'ta da var idi ama Sultan Saki'de netleşti. Safını gösterdin, imtihanın edildi, imtihanda oldun gösterildi. Şimdi senin itikadın bu olacak. Sen böyle emanet almışsın, emanet taşıyorsun. Senin değil. Bak ben burada manevi olarak anlatıyorum değil mi? Mana ilmi değil mi? Bunlar mana ilmi. Benim değil ki. Ben de taşıyorum. Aynı şeyi ben de yapıyorum. Tasavvufi bilgiler, tasavvufi bakıştan, sultanın bakışıyla bazı bilgiler kalbe geliyor, akıtıyoruz. Emanetçiyiz. Biz de dikkat edeceğiz, değil mi? Biz de çünkü ne deriz? Biz de hastayız. Biz de tedavi arıyoruz. Niye tedavisi? Niye hastayız? Bize nasip olmuş, biz bu şuurdayız. Müslüman aramıyor. Sofi aramıyor. Ben arıyorum. Bak ilk önce ilim bana istifade ettiriyor değil mi? Bunu taşıyacağım işte. Bu güzelliklerden ancak böyle istifade ederim. Sen de bu itikadla amel edersen, itikadlenirsen <clears throat> zaten sorunun yok. Öteki türlü zaten nefsi öğrenmeye başladın. Hakikatini. O nefs şimdi sana tavsiye etmemiz, bu tavsiye İslami tamam uygun. Ama yanında bir tane tasavvuf tavsiye ediyoruz. Bazen ne diyoruz? Ne kadar alim de olursan ol. Yani tam anlamıyla şu devirde yaşayamıyorsun. Bunu da seni şeytan kullanır. İkide bir kafanı karıştırır. Bak bu şeytanın kullanması. İkide bir kafanı karıştırır. Soğutur seni. İşte soğutmayacaksın. Çünkü devrin hükümleri var. Bak devrin hükümleri var. Ne diyorum özellikle? İlimin hakikatlisi tabi, tabini tabindir. Hakikatli ilim o devrin insanlarına verilmiş. Hatta böyle araştırın, hadislerde çıkacak bulursunuz zaten. Tamam kardeşim benim. Sahabe toparlamaya çalıştı ama sahabe acayip bir haldeydi. Onlar aşk halindeydi. Böyle hesap kitapları yok idi.
Tabin o yüzden kıymetli. Onlar uyanıktı. Şöyle sahabe daha uyanık ama sahabe peygamberi aşkıyla yanmışlar, kül olmuşlar. Onlar da düşünmemişler ama Allah zaten onlardan sonra kaliteli yaratmış ya bir grup insan.
Pendik mi abi?
İşte o kalitesini de okeylemek için ne yapmış? Ha, demişler ki biz hadisleri toplayalım, ilimi toplayalım.
31,5 var mı abi? 1,5.
Müslüman arkamızdan gelecek Müslümanlar bunu yaşayacaklar. Onlara bir kolaylık olsun. Onlar niyetlemişler. Allah da onları bu niyetini kabul etmiş, kıymetlendirmiş.
Pendik iki tane değil mi abla?
İşte alem böyle ince teferruatlı olacak.
16,5. İki pendik 33 yapıyor.
Molla uyanık olacak. Molla zaten molla. Zaten Allah Celle Celaluhu nazarında bu adam kıymetli. Ama kıymetini arttıracak. Arttırması lazım.
Pendik 16,5.
Yaşamazsa, anlatmazsa, öğretmen olmazsa vebale girer.
Pendik 16,5. He.
Vebale girer. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım.